Evet Murat, bayağı ara vermiştik. Bir gittin askerliğini yaptın geldin.
Evet hocam, vatani görevimi gerçekleştirdim.
Ben de askerliğinizi yaptınız mı diye soranlara hayatta bedelini ödemediğimiz hiçbir şey yok diyorum.
Biz ona başka bir şey diyoruz kışlada hocam. <laughs> Ama burada onu söylemiyoruz. Biz de bedelini ödedik hocam.
Bedelini ödemediğimiz hiçbir şey yok. Evet. Tekrar hoş geldin.
Vatani borcu. Hoş bulduk hocam.
Askerliği bitirdin. Evet.
Evet.
Tekrar videolara başladık. Seni dinliyorum.
Evet. Hocam ben normalde burun etleriyle alakalı bir video çekmek istemiştim. Ama siz dediniz ki az marjinal olalım.
Yani evet, biraz daha farklı şeyler çekelim.
Evet, güzel bir konu söylediniz. Burun ameliyatı sonrası burundaki kırışıklıklar. İz mi diyelim, kırışıklık mı diyelim?
İz değil ya.
Kırışıklık.
Kırışıklık diyelim. Şimdi şöyle, aslında normal bireylerde de olan bizim bunny lines, tavşan çizgileri dediğimiz durumlar. Özellikle daha, ya ben tecrübelerimden söyleyeyim, daha büyük burunlu, daha yüksek kemerli kişilerde görüyoruz ama tabii herkes de olabilir.
Bende var mesela.
Şöyle yaptığımızda,
Evet.
şu an çıkıyor mu bilmiyorum ama şuradaki kırışıklıklar. Bak ben ameliyat olmadım sonuçta.
Çıkıyor.
Bunun sebebi, yani sebebine yönelik net bir şey olmamakla beraber deri biraz daha öncesinde gergin olduğu için belki kırışması biraz daha zor olabiliyor. Ameliyattan öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Çok kemerli olduğu için kişiler. Sonra tabii ki burnu bir tık küçültüyoruz. Kemeri falan alıyoruz. Deri bir tık tabii ilk başta da bol geliyor. Sonra o buruna uyum sağlıyor ama yine o da biraz daha kırışıklığı fazla ya da göze batmaya başlıyor. Biraz daha fazlalaşabiliyor. Sonuçta deriyi kaldırıyoruz. Biraz daha alttaki kasa daha fazla yapışıyor olabilir. Yani net bir şey ben de söyleyemeyeceğim ama gerçekten ameliyattan sonra biraz daha buradaki çizgilenmeleri, yani bunny lines dediğimiz tavşan çizgilerinin biraz daha fazla görmekteyiz yani. Bunun çözümü var mı peki?
Evet, asıl
Bazen hastalar bundan şikayetçi oluyor gerçekten.
evet, az nadir olsa ben de gördüm şikayetçi olan. İşte ben de var ama ben şikayetçi değilim. Normal geliyor bana.
Evet yani dedim ya, normal bireylerde de var. Bu ameliyattan sonra biraz daha belirginleşiyor, biraz daha göze batıyor oluyor.
Evet.
Ya sebebi öyle veya böyle, ne olursa olsun bunun çözümü nedir? Bunny lines dediğimiz tavşan çizgilerinin zaten normal bireylerde de çözümü oralara botoks yapmak. Yani burnun her iki kenarına bu kemiklerin üzerine yapışan kastan kaynaklandığı için oraya botoks yapıp oradaki kasın çalışmasını durduruyoruz. Ve bu çizgiler ortadan kayboluyor.
Ne zamana itibaren yapılabiliyor hocam botoks? Burada.
Ya hemen de yapabilirsiniz, fark etmez. Ama zaten ilk başta da ödemden dolayı, yani yanındaki ödemlerin geçmesi cilt yapısına göre değişmekle beraber hani ortalama 6 ay diyelim. 3-6 ay arasında yanındaki ödemler tam geçiyor. Hastanın gözüne batmaya başladıktan sonra belki 3 aydan sonra göze batacaktır. Herkeste de değil tabii ki. Bazılarına gerçekten göze batıyor. O zaman oraya botoks yapmayı öneriyoruz. Şikayeti varsa hastanın.
Sürekli mi?
Yani botoks bildiğin botoks gibi yani.
Sürekli mi yapmak?
Botoksu yapıyorsun zaten.
Yani belli düzenler
4-6 ay sonra botoksun etkisi geçtiği için sonra tekrar botoks yaparsın.
bir daha.
Yani bu zaten kaş ortası, alın, kaz ayakları için de geçer olan bir şey zaten.
Hani eksilir mi diyor onlar mesela artık cilt iyice oturuyor.
Hayır. Hayır. <clears throat> O olmaya devam eder. Onu tekrar tekrar yaparsın.
Tekrar tekrar.
Yani buradaki ameliyattan sonra oluşan kırışıklık için botoks için.
Bu herhangi bir çökme ya da hani iz kalma gibi bir şey değil değil mi hocam?
Hayır hayır.
Yani tamamen kırışıklık, yani alnındaki gibi, kaz ayaklarındaki gibi.
Tamamen o yaptığın mimi, aynen yaptığın mimiye bağlı. Ya da bazıları gülünce de olur. Herkes de gülünce olmaz ama bazıları gülünce de olur. Ona bağlı oluşan kırışıklığa biz botoks yapıyoruz.
Botoksa çözümü var.
Bunun çözümü de botoks.
Botoks birçok şeyi çözdüğü gibi.
Tabii ki biliyorsun, çektik birçok video.
Aynen botokslar.
Yani estetik kozmetik amaçlı yaptığımız gibi medikal tedavi amaçlı migren botoksu, işte masseter botoksu. Buna bazen temporal adale botoksu da ekliyoruz.
Evet, o. Buradan o videoyu da izleyebilirler.
Disk.
Onların da <laughs> linklerini bırakacağım hocam.
Botoks etkisi geçici olan bir şey. Botoksla oradaki kırışmayı engelleyebiliriz.
Tamam.
Bu kısa bir video zaten. Kısa bir bilgilendirme videosu.
Evet.
Varsa eğer böyle şeyler, bunun çözümü botoks arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.